Evet arkadaşlar, iki tane YouTube videosu editledim. Bugün de bir tane gelecek. Yarın da bir tane gelecek. Şimdi de işte saçlarımı şöyle birazcık da orijine dönüyorum. Afrika örgülerini tek tek söküyorum abi. Çok zahmetli, çok fazla sayıda. Sökeceğim, birazcık kafam rahatlasın. Ya rahat zaten aslında, ben böyle de çok seviyorum da. Maksat video yüklenirken dedim hani şuna da saçlarıma da bir bakım falan yaparım dedim. Öyle. Yemeğimi yedim. Güzel bir döner yedim. Karnım doydu çok şükür. Şimdi işte bakacağım, birazcık plan yapıp videoları falan halledip bir gezi rotası oluşturacağım. Ama işte önce abi gezmeden önce benim bir iş ayarlamam lazım burada. Bir para akışı sağlamam lazım. Ondan sonra tarihi yerler olur, diğer yerler olur. Hepsini gezerim zaten. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Size şu anda şeyi anlatacağım. Yani şu an aynı zamanda seyahat ediyorum vesaire vesaire, birçok olay var ama Afrika örgüsünü anlatacağım. Ben saçımı ortalama 2 ay önce Afrika örgüsü yaptırdım. Şu üstler hala Afrika örgüsü. Arkadaşlar Afrika örgüsünün şimdi ben de yaptırırken en çok merak ettiğim şeyler ve okuduğum yorumlar hani saçları döküyor mu? Ondan sonra saça çok zarar veriyor mu? Çok acıtıyor mu? Ne kadar gider vesaire vesaire. Sizlere hepsini şöyle kaçıncı afrom anlatayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Afrika örgüsünü yaptıracağınız kişi çok önemli. Bak bu çok çok önemli bir şey. Çünkü abi hani Afrika örgüsünü yaparken bazıları diplerinden çok çekiyor. Tamam mı? Çok çektirerek yaptığı için de saç diplerinize zarar veriyor. Mesela ben bir tane yaptırmıştım bir kişiye. Abi kafam sanki gaz yoluyor. Tamam mı? Yolunmuş yolunmuş oldum böyle. Ve çok kötü oldu. Ama Bodrum'da bir arkadaş vardı. Afrika örgüsü falan da yapıyormuş. Abi bir ördü. Nasıl ördüğünü hissetmedim bile. Hiç acı bile olmadı. Onun harici de yani saçımda aman aman bir dökülme yok. Şuna da açıklık getirmek istiyorum. Aslında saçınız dökülmüyor. Şöyle, Afrika örgüsünde normalde bir insanın aylık, günlük, haftalık saç dökülme oranı olur. Bu da kişiden kişiye göre değişir. Hani bilimsel veriler sizin beslenmenize göre de şekillenir, saçınıza kullandığınız ürünlere göre, fönlere göre, maşalara göre, hepsine göre değişir. Şimdi bilime bakarsan diyecek ki sana günde mesela normal bir insanın 100 tane saç teli dökülür. Tamam da sen o saçı mesela böyle hor hur tarıyorsan, hiçbir bakım yapmıyorsan vesaire bu bilimden çıkıyor artık.
Onun haricinde işte saçınızda şey olmadığı için, adını sen söyle, örgünün içinde kalıyor. Saç dökülmediği için siz Afrika örgüsünü söktüğünüzde size haliyle dökülmüş o gibi gelecek yani. Aslında öyle bir aman aman bir dökülme yoktur. Ha, onun harici ben daha önce de Afrika örgüsü yaptırdım. Saçım yıprandı mı? Yani saç yıpranmasını düşünüyorsanız abi maşa da kullanmayın. Sıcak fön de çekmeyin. Yani şey de yapmayın. Birçok şey var. Şimdi saçımı işte söktükten sonra bir güzel argan yağıyla bakımlarını yaparım. Saç diplerime güzel bir saç dibi masajı yaparım. Hani o kılcal damarları falan hareketlendiririm. Ondan sonra bir güzel Hindistan cevizi yağı, badem yağı falan, o diğer yağlarla da beslerim saçımı. Güzel güzel tararım. Ondan sonra saçım mis gibi olur. Kendine gelir. Bir de benim saçım zaten çok uzun arkadaşlar. Şimdi saç uzunluğu hakkında da çok yazanlar oluyor, çok soranlar oluyor. Benim saçıma 5 yıldır makas değmedi arkadaşlar. Şimdi kızlar genelde işte depresyona girdiğinde, sonra canı sıkıldığında, işte ayrılık acısı çektiklerinde falan, bazıları tabii ya saçı kesiyorlar, işte ya rengini değiştirmeye çalışıyorlar, işte boyuyorlar farklı farklı şekil. Ne oluyor? Ya saçı yakıyorlar. Çokça boyadıkları, renk değiştirdikleri için kısaltmak zorunda kalıyorlar. Ya da kısaltıyorlar vesaire derken saçı uzatamıyorlar. Erkeklerde de abi saç uzatmak istiyorsanız, tamam mı? Bir kere şeyi unut. Bu tırtır da ne kadar çok ses yaptı ya. Heh. Erkeklerde de saçınızı uzatmak istiyorsanız kuaförü, berberi tamamen unutacaksın. Tamamen unutacaksın. Yok uçlarından aldırayım daha hızlı uzar. Yok şöyle yok böyle, geç o ayakları. Saçın aylık 1 santim uzuyorsa berber kesiyor 5 santim. Kuaför kesiyor 10 santim. E bu 5 santim 10 santim kesilmeyle bu saç uzamaz ki. Bakım yağları kullanacaksın. Superdax Grow var. Abi çok işe yarıyor. Yani ondan sonra argan yağıyla ya masaj da çok işe yarıyor. Hani saç diplerinin sen ne kadar o kılcal damarları, dipleri hareketlendirirsen saç o kadar çok besleniyor ve daha hızlı uzamasını sağlıyorsun. Yani kalkıp da öyle ikide bir saç kestirerek, uçlarından aldırarak uzatamazsın. Saçın bağlanana kadar, o maymun evresini atlatana kadar abi unut. Yani saçı kestirmeyi unut. Onun harici Afrika örgüsü abi ortalama 6 saat falan sürüyor genelde. Ama hani bazı Afrikalı kadınlar veyahut da işten iyi anlayanlar 3-4 kişi yapıyor. Bazıları tek kişi yapıyor.
Bu kişiye göre, yapan işte kişiye göre süre değişir. Açması çok zahmetli. Ben şu anda yüreğim tükendi. Yani canım sıkıldıkça, vakit buldukça bir tanesini açıyorum. Canım sıkıldıkça, vakit buldukça bir tanesini açıyorum. Aç aç bitiremedim. Gerçekten bitmiyor. Yine açtıktan sonra da size gösteririm. Benim saçım 2 ay oldu. Tekrar söylüyorum. 2 ayda ne oldu? Şu diplere artık pis görüntü oluşuyor ya. Bak saçım şimdi 2 ayda bak şu kadar uzamış. Bak görüyor musun? Şu ara mesafe. Bak elimle şöyle göstereyim. Dur bir kapatıp kamera az çekmiş. Bakayım size göre ona göre size yakın çekim çekeyim. Evet, biraz daha yakın çekimden açtım. Şöyle bir ton saç söktüm. Şimdi ilk başta ördürdüğünüzde arkadaşlar bir tık ağırlık hissediyorsunuz ama kafanızda alışıyor. Ve bir süre geçtikten sonra hani yıkaması normal, cup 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 yıkıyorsun. Hiç zorluk çekmiyorsun. Normal saçınızdan, örgüsüz saçınızdan daha hızlı kuruyor. Yani duş alırken öyle bir problem olmuyor. Bitlenip bir şey de olmuyor. Bitlense ben iki bitlenirdi. O kadar daha bayır geziyorum. Şu anda işte Asya'dayım. Dünya turuna başladım. Tayland'dayım. Burada yine saçımı ördürmeyi de düşünüyorum ama biraz hani saç dinlensin abi. O kırgınlıkları geçsin. Onun haricinde yine sorularınız varsa siz sorun yorumlara. Ben size cevaplarım. Öyle videonun kalitesi falan aldırmayın abi. Önemli olan konu. Tamam, ben saçı anlatıyorum. Bu anlattığımı yani 4K anlatsam ne? 380 anlatsam ne? Zaten dinleyeceksin yani. Şu anda size bir teknik anlatmıyorum. Nasıl söktüğümü, söktüğüm yerde daha doğrusu anlatıyorum. İşte arkadaşlar aklıma da gelmedi ne anlatacağım. Ya bunu zaten kısa bir video yaparım. Afrika örgüsü başlığı adı altında. Öyle. Evet arkadaşlar, sürekli değişik saç modelleri seven bir insanım aslında. Ortalama 2 aydır saçım Afrika örgüsünde. Afrika örgüsü yaptırmıştım. Afrika örgüsünü de çok seviyorum. Şimdi işte ufak bir vaktim vardı. Tek tek söküyorum YouTube'a video yüklenene kadar. Şu söktüğüm saça bakar mısınız? Kaç kilo kafamda ek saç vardı. Ek saçın sebebi şöyle: Afrika örgüsü yapmanın şekli öyle. Yani yapılış şekli öyle. Yoksa benim zaten kendi saçlarım upuzun. Hani normalde daha da uzun. Saçımla aynı boyda yaptırmıştım Afrika örgüsünü. Şu anda işte saçlarımı söküyorum. Ondan sonra plan, proje. Plan proje dediğim anlayın işte öyle büyük işler değil yani. Gariban planları ne olur işte, karnımı nasıl doyururum, ne yerim, ne içerim. Yani plan proje diyoruz da olayları büyütmeyin yani gözünüzde.
Bay bay. Bir dakika doldu. Evet arkadaşlar, tanıştığım bir tane kız vardı. Ona rica ettim saçlarımı sökmeye. O devam edecek çünkü dayanamadım. Dün bir arkadaşla tanışmıştık. O da Taylandlıymış. Saçlarıma yardım ediyor şu anda ve devamında da örecek. Normalde ücretli 0 TL'ye örgüyü de çözdük ve çok güzel ev var. Ama maalesef translate harici anlaşamıyoruz yine. Şeyi açtık. Adını sen söyle. Erşan Güneri'yi. Sen gel Tayland'a, Pattaya'ya bir arkadaş bul, Erşan Güneri'yi aç ve saçların şöyle örgüleri tek tek sökülsün.
Is it a yes or a no?
Saç önemli abi.
Just tell me. Is it a yes or a no? It's just that I don't know you that well. Am I brave or not? Well, what's gonna happen if I say you're